Sert ve kurumuş topuklardan bıktınız mı? Etkisi bir gün süren pedikürlere para harcamaktan sıkıldınız mı? Tüm bunlar sonu olmayan ve sürekli tekrarlanan sorunlardır. Ama biz bu sorunlardan kurtulabileceğiniz bir çözüm bulduk. İşte Ped Egg'le tanışma zamanı geldi. Basit, güvenli ve kolay bir kullanıma sahip. Ped Egg tüm kuru cilt sorunlarınız için en büyük çözümünüz.
Bu inanılmaz.
Vay canına, buna bayıldım.
Pedikürden çok daha iyi.
Bu gerçekten harika.
Muhteşem.
Nereden satın alabilirim? Bunu kesinlikle almalıyım.
Ve işte inanılmaz Ped Egg'i size anlatacak olan Michelle Russo bizimle.
Hoş geldiniz. Ben Michelle Russo. Bugün Florida Fort Lauderdale'deki alışveriş merkezinde pedikür ürünleri dünyasının en yeni ve büyük icadını tanıtmak için bulunuyoruz. İşte Ped Egg. Yumurta şeklindeki Ped Egg elinize tam uyumludur ve kullanımı çok kolaydır. Ama ne kadar harika olduğunu tam olarak anlayabilmeniz için Ped Egg'i denemeniz gerekiyor. Ped Egg'in üzerinde kurumuş ve nasırlı deriyi mucizevi bir şekilde yok eden paslanmaz çelik 130 hassas mikrodoku bulunur. Bakın ne kadar hassas olduklarını göstermek için parmaklarımı mikrodokulara sürtüyorum. Hadi siz de deneyin. Kesinlikle zararsız ama bir o kadar da etkililer. Hadi.
Vay canına, gerçekten çok hassas.
Harika.
Peki gerçekten işe yarıyor mu?
İşe yarıyor mu? Tabii ki yarıyor. Bu 130 mikrodoku ayaklarınızdaki ölü, nasırlı ve kuru cildi yok etmek için inanılmaz bir iş çıkarıyor. Ve ayaklarınızın bakımlı olması sadece iyi hissetmenizi değil, aynı zamanda rahat olmanızı da sağlar. Gelin size Ped Egg'in nasıl çalıştığını göstereyim. Şimdi bu portakalın sizin ayağınız olduğunu düşünelim. Portakalın üst tabakası ayaklarınızdaki kuru tabaka olsun. Yapmak istediğiniz şey o kuru tabakadan kurtulup alttaki sağlıklı deriye ulaşmak. Ped Egg'i alalım ve yumuşak bir şekilde ileri geri sürtelim. Ve işte farkı hemen görebilirsiniz. Ne kadar kolay, öyle değil mi? Tüm kuru deri gitti. Son derece güvenli ve acısız. Aslında o kadar güvenli ki ne kadar zorlasanız da bu balonu bile patlatmıyor. Bakın, hadi bir de siz deneyin.
Vay canına, haklısınız. Balonu patlatmıyor. Bu inanılmaz.
Evet, bu doğru. Ped Egg harika bir iş çıkarıyor.
Benim ayaklarım çok sert. Bazen ayaklarımın kuru bölgeleri sanki çarşaflara bile takılıyor.
Doğru.
Evet, bu uyurken çok rahatsız edici. Sadece birkaç kez kullanmama karşın sert topuklarımdaki değişikliği hissedebiliyorum. Bu harika. Yumuşak ve daha da yumuşuyor.
Bakalım.
Hissedebiliyor musun?
Vay.
Ve etraf hiç kirlenmiyor.
Vay canına.
Her yere dağılan kalıntılar yok. Bu harika.
Gerçekten inanılmaz.
Bu muhteşem. Gözlerime inanamıyorum. Bazen bu işlerimi evde makasla yapıyorum ve etraf çok kirleniyor. Ama bu harika.
Hepsi bu kadar da değil. Sıradan topuk törpülerinden birini kullandıysanız etrafın ne kadar kirlendiğini ve acılı bir işlem olduğunu bilirsiniz. Tekrar tekrar ovarsınız ve lavabonuzda ya da halınızda ölü deriler kalır. Aa, bu çok kötü bir görüntüdür. Ayrıca çok sık ya da sert kullandığınız takdirde canınız yanabilir. Buna neden katlanasınız ki? Bu yüzden hepsini atın. Artık Ped Egg var.
Son derece güvenli ve acısız. Ped Egg'i çok güvenilir bir şekilde her gün kullanabilirsiniz.
Ped Egg sayesinde güzellik merkezlerinde kullanabileceğiniz ya da evinizde güvenle pedikür yapabileceğiniz mükemmel bir alete sahipsiniz. Sadece ölü deriyi temizlemek için özel olarak tasarlanmıştır. Cildinizde ölü derinin kalmasının deri bozuklukları ve ülserleşmeye yol açabileceğini biliyor muydunuz? Evet, olabilir. Aynı zamanda mantar gibi hastalıkları besler.
Ped Egg gerçekten de kullanabileceğiniz en iyi pedikür ürünüdür. Hemen bugün alın ve kullanmaya başlayın.
Ped Egg yumuşak, pürüzsüz ve sağlıklı ayaklara sahip olmanın ve bunu korumanın en iyi yolu.
Animasyonda gösterildiği gibi Ped Egg, kurumuş ölü derinin sadece üst tabakasını temizler ve geride son derece pürüzsüz bir cilt bırakır. Ayrıca tüm ölü derileri siz boşaltana kadar haznesinde tutar. Ped Egg'i istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Odanızda, oturma odasında, çalışma odasında, banyoda ve hatta salonda. Seyahate giderken yanınıza alın. O kadar küçük ki el çantanıza bile sığar. Bunu kendiniz denemelisiniz. Ped Egg'in ne kadar harika bir iş çıkardığına inanamayacaksınız.
Ayaklarımın bu kadar güzel görünebileceğini ve rahat hissedeceğimi tahmin bile edemezdim. Eşim buna bayılacak.
Dansın ayaklarıma neler yaptığını tahmin edebilirsiniz. Ama Ped Egg onların daha iyi görünmesini ve rahat hissetmemi sağlıyor.
Ped Egg gerçekten de kullanabileceğiniz en iyi pedikür ürünüdür. Hemen bugün alın ve kullanmaya başlayın.
Ayaklarınızın görünüşünden utanıyor musunuz? Törpülerin geride bıraktığı ölü derilerden rahatsız mı oluyorsunuz? İşte yumuşak ve güzel ayaklara sahip olmanın en mükemmel yolu Ped Egg. Pedek'in üzerinde kurumuş ve nasırlı deriyi mucizevi bir şekilde yok eden paslanmaz çelikten 130 hassas mikro doku bulunur. Parmaklarda, ayak kavisinde, içte ve topuklarda etkilidir. Ve Ped Egg'in eşsiz tasarımı ölü derilerin siz boşaltana kadar içeride kalmasını sağlar. Böylece her yerde kullanabilirsiniz.
Ped Egg'i odamda etrafı kirletmeden kullanabiliyorum.
Neden birileri bunu daha önce düşünmedi? Bu gerçekten harika.
Tanıtımda gösterildiği gibi Ped Egg ince bir tabakayı temizleyerek geride son derece pürüzsüz bir cilt bırakır. Ped Egg kurumuş ve çatlamış ciltler için kesin çözümdür. Anneler, babalar, kızlar, büyük anneler, kısacası ailenin tamamı kullanabilir. Ergonomik tasarımıyla elinize tam olarak oturur. Son derece güvenli ve acısızdır. Bir balonu bile patlatmaz.
Pedikür oldukça pahalı. Ped Egg'le para harcamıyorum. Ayaklarım güzel görünüyor ve kendimi iyi hissediyorum.
Ayaklarım gerçekten kötü bir durumdaydı. Eşim bana Ped Egg'i verdi ve gerçekten işe yaradı.
Güzellik merkezlerinde para ve zaman harcamaya bir son verin. Artık ayaklarınızdan utanmayın. Kurumuş ve çatlamış ayaklar için çözüm arayarak bir ömür geçirmeyin. Gerçekte işe yaramayan törpüler için paranızı boşa harcamayın. Güzellik merkezine yapacağınız tek bir ziyaret 50 lira tutabilir.
Ped Egg gerçekten de kullanabileceğiniz en iyi pedikür ürünüdür. Hemen bugün alın ve kullanmaya başlayın.
Cildinize o son yumuşaklığı verebilmek için iki özel tamponuyla birlikte geliyor. Ama durun, eğer bugün sipariş verirseniz size iki tamponuyla birlikte ikinci pedeği tamamen ücretsiz vereceğiz. Daha fazlası da var. 10 profesyonel kalitedeki parçasıyla gelen Pet Shaper'la pedikürünüzü bir sonraki seviyeye taşıyın. Ayak tırnaklarında mükemmellik için düzeltici mavi taşlı disk, inatçı kütükülleri yok etmek için mermi başlık, tek bir dokunuşla ölü deriyi almak için hassas törpü başlığı, kalın tırnaklar ve nasırlı bölgeler için profesyonel ayak başlığı, tırnak tozlarını yok etmek ve krem öncesi kullanım için saten fırça, Tırnak yüzeyini düzeltmek ve parlatmak için lüks cila, zor ulaşılan yerler için hassas uçlu başlık, eşsiz yuvarlak başlık, tırnakları korumak için düz disk ve günlük tırnak bakım pedikürü için zımparalı tırnak törpüsü. Hepsine sahip olacaksınız. 10 hassas parçasıyla 120 lira değerindeki profesyonel Pet Shaper şimdi sipariş verirseniz ücretsiz sizin olacak. Ama durun, hala bitmedi. Şimdi sipariş verin ve Nail Shine'ı da ekleyelim. Nail Shine herhangi bir cila olmadan tırnaklarınıza doğal bir parlaklık verir. 10 lira değerinde ve ücretsiz sizin. Güzellik merkezi size 50 liraya mal olabilir.
Ped Egg gerçekten de kullanabileceğiniz en iyi pedikür ürünüdür. Hemen bugün alın ve kullanmaya başlayın.
İki tampon hediyeli inanılmaz Ped Egg. Ayrıca ikinci pedekiniz ücretsiz. İki tampon da hediyemiz. 10 parçalı Pet Shaper da ücretsiz. Ve tabii ki Nail Shine. Ama bizi hemen aramalısınız. Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Ödemelerinizi kredi kartınızla ya da ürün tesliminde nakit olarak yapabilirsiniz. Ürünümüzden memnun kalmazsanız 30 gün içinde iade edebilir, paranızı geri alabilirsiniz. Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin.
Bugün Florida Kuzey Miami'deki Peaches Dans Stüdyosu'ndayız ve sizlere Ped Egg'in ne kadar işe yaradığını göstereceğiz. Dansçıların ayakları berbattır. İster bir profesyonel olun, isterseniz eğlence için dans edin, tüm yük ayaklarınızda olacaktır. Ped Egg dışında hiçbir şey ayaklarınızın bu kadar güzel görünmesini sağlayamaz. Ped Egg elinize tam olarak oturması için ergonomik olarak tasarlanmıştır. Kadınlar onu çok seviyor çünkü kullanımı çok kolay ve her seferinde güzellik salonu kalitesinde pediküre sahip oluyorlar. Böylece açık ayakkabı giyebiliyorlar ve ayakları her zaman muhteşem görünüyor. Artık erkekler de onu çok seviyor çünkü evlerinin mahremiyetinde kullanmaları mümkün. Ama ne kadar harika olduğunu tam olarak anlayabilmeniz için Ped Egg'i denemeniz gerekiyor.
Ayaklarımın bu kadar güzel görünebileceğini ve rahat hissedeceğimi tahmin bile edemezdim. Eşim buna bayılacak.
Dansın ayaklarıma neler yaptığını tahmin edebilirsiniz ama Ped Egg onların daha iyi görünmesini ve rahat hissetmemi sağlıyor.
Şimdi bu portakalın sizin ayağınız olduğunu düşünelim. Portakalın üst tabakası ayaklarınızdaki kuru tabaka olsun. Yapmak istediğimiz şey o kuru tabakadan kurtulup alttaki sağlıklı deriye ulaşmak. Ped Egg'i alalım ve yumuşak bir şekilde ileri geri sürtelim. Ve işte hemen farkı görebilirsiniz. Bakın. Ped Egg oldukça hassas. Ama bu portakalda olduğu gibi kurumuş ölü deriyi atıp geride güzel ve yumuşak bir cilt bırakacak kadar da etkili. Güvenle kullanabilirsiniz.
Ped Egg'i bir kez kullandım ve muazzam bir farklılık gördüm. Ayaklarımın altları artık üstleri kadar yumuşak. Ayaklarımı ellerimden daha güzel hissediyorum. Size çok teşekkür ederim.
Vay canına, bu inanılmaz. Kullanır kullanmaz ölü derileri aldığını görebiliyorum.
Ped Egg son derece güvenli ve acısızdır. Aslında o kadar güvenli ki ne kadar zorlasanız da bu balonu bile patlatmıyor.
Bakın, patlamıyor. Animasyonda gösterildiği gibi Ped Egg kurumuş ölü derinin sadece üst tabakasını temizler ve geride son derece pürüzsüz bir cilt bırakır. Ayrıca tüm ölü derileri siz boşaltana kadar haznesinde tutar. Eğer siz de bu sıradan topuk törpülerinden birini kullandıysanız, etrafın ne kadar kirlendiğini ve acılı bir işlem olduğunu bilirsiniz. Tekrar tekrar ovarsınız ve lavabonuzda, yerde, havlularda ya da halınızda ölü deriler kalır. Aa, bu çok kötüdür. Ayrıca çok sık ya da sert kullandığınız takdirde canınız yanabileceği için bu konuda uyarılar da yapılır. Aslında son derece tehlikeli olmalarından dolayı pediatristler hastalarına törpülerden uzak durmalarını önerir. Yapılan derin araştırmalar Ped Egg'in kullanabileceğiniz en güvenli pedikür ürünü olduğunu göstermektedir. Ped Egg'i kullanarak hem ayaklarınızı hem de sağlığınızı koruyabilirsiniz.
Benim ayaklarım çok sert. Bazen ayaklarımın kuru bölgeleri sanki çarşaflara bile takılıyor.
Doğru.
Evet, bu uyurken çok rahatsız edici. Sadece birkaç kez kullanmama karşın sert topuklarımdaki değişikliği hissedebiliyorum. Bu harika. Yumuşak ve daha da yumuşuyor.
Bakalım.
Hissedebiliyor musun?
Vay.
Ve etraf hiç kirlenmiyor.
Vay canına.
Her yere dağılan kalıntılar yok. Bu harika.
Gerçekten inanılmaz.
Ped Egg o kadar hassastır ki isterseniz ayda bir, haftada bir ya da her gün kullanabilirsiniz. Dünyada Ped Egg gibi bir ürün daha yoktur. Sadece Ped Egg'in devrimsel tasarımı kurumuş ve nasırlı deriyi mucizevi bir şekilde yok eden paslanmaz çelikten yapılmış 130'dan fazla dokuya sahiptir. Evet, bu doğru. Ped Egg, Amerika ve dünya çapında patente sahiptir. Sadece kurumuş, sertleşmiş ve ölü deriyi yok etmek için tasarlanmıştır. Ama daha da iyisi etrafı kirletmez. Böylece Ped Egg'i istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Odanızda, oturma odasında, çalışma odasında, salonda ve hatta burada dans stüdyosunda bile. Seyahate giderken yanınıza alın. Etrafı kirletmez ve her yerde harika çalışır.
Oh, bu seyahat ederken her yere beraberimde götürmek isteyeceğim bir şey. Bavuluma sığabilecek kadar küçük. Gerçekten harika.
Hala kullanıyor ve etrafta hiç kir yok.
Bu gerçekten güzel. Yanımda taşıyabilirim.
Etrafa küçük ölü deri parçacıkları saçmıyor olmamın düşüncesi gerçekten harika.
Ne kadar büyüleyici olduğunu anlamanız için Ped Egg'i kendiniz denemelisiniz. Ne kadar işe yaradığına inanamayacaksınız. Ped Egg'le en yumuşak ve pürüzsüz ayaklara sahip olun. İşte kendi Ped Egg'inize sahip olabilmeniz için yapmanız gerekenler.
Ayaklarınızın görünüşünden utanıyor musunuz? Törpülerin geride bıraktığı ölü derilerden rahatsız mı oluyorsunuz? İşte yumuşak ve güzel ayaklara sahip olmanın en mükemmel yolu Ped Egg. Pedek'in üzerinde kurumuş ve nasırlı deriyi mucizevi bir şekilde yok eden paslanmaz çelikten 130 hassas mikro doku bulunur. Parmaklarda, ayak kavisinde, içte ve topuklarda etkilidir. Ve Ped Egg'in eşsiz tasarımı ölü derilerin siz boşaltana kadar içeride kalmasını sağlar. Böylece her yerde kullanabilirsiniz.
Ped Egg'i odamda etrafı kirletmeden kullanabiliyorum.
Neden birileri bunu daha önce düşünmedi? Bu gerçekten harika.
Tanıtımda gösterildiği gibi Ped Egg ince bir tabakayı temizleyerek geride son derece pürüzsüz bir cilt bırakır. Ped Egg kurumuş ve çatlamış ciltler için kesin çözümdür.
Anneler, babalar, kızlar, büyük anneler, kısacası ailenin tamamı kullanabilir. Ergonomik tasarımıyla elinize tam olarak oturur. Son derece güvenli ve acısızdır. Bir balonu bile patlatmaz.
Ped Egg ayaklarımın güzel görünmesini sağlıyor. Bu harika.
Pedikür oldukça pahalı. Ped Egg'le para harcamıyorum. Ayaklarım güzel görünüyor ve kendimi iyi hissediyorum.
Ayaklarım gerçekten kötü bir durumdaydı. Eşim bana Ped Egg'i verdi ve gerçekten işe yaradı.
Güzellik merkezlerinde para ve zaman harcamaya bir son verin. Artık ayaklarınızdan utanmayın. Kurumuş ve çatlamış ayaklar için çözüm arayarak bir ömür geçirmeyin. Gerçekte işe yaramayan törpüler için paranızı boşa harcamayın. Güzellik merkezine yapacağınız tek bir ziyaret 50 lira tutabilir.
Ped Egg gerçekten de kullanabileceğiniz en iyi pedikür ürünüdür. Hemen bugün alın ve kullanmaya başlayın.
Cildinize o son yumuşaklığı verebilmek için iki özel tamponuyla birlikte geliyor. Ama durun, eğer bugün sipariş verirseniz size iki tamponuyla birlikte ikinci pedeği tamamen ücretsiz vereceğiz. Daha fazlası da var. 10 profesyonel kalitedeki parçasıyla gelen Pet Shaper'la pedikürünüzü bir sonraki seviyeye taşıyın. Ayak tırnaklarında mükemmellik için düzeltici mavi taşlı disk, inatçı kütükülleri yok etmek için mermi başlık, tek bir dokunuşla ölü deriyi almak için hassas törpü başlığı, kalın tırnaklar ve nasırlı bölgeler için profesyonel ayak başlığı, tırnak tozlarını yok etmek ve krem öncesi kullanım için saten fırça, tırnak yüzeyini düzeltmek ve parlatmak için lüks cila, zor ulaşılan yerler için hassas uçlu başlık, eşsiz yuvarlak başlık, tırnakları korumak için düz disk ve günlük tırnak bakım pedikürü için zımparalı tırnak törpüsü. Hepsine sahip olacaksınız. 10 hassas parçasıyla 120 lira değerindeki profesyonel Pet Shaper şimdi sipariş verirseniz ücretsiz sizin olacak. Ama durun, hala bitmedi. Şimdi sipariş verin ve Nail Shine'ı da ekleyelim. Nail Shine herhangi bir cila olmadan tırnaklarınıza doğal bir parlaklık verir. 10 lira değerinde ve ücretsiz sizin. Güzellik merkezi size 50 liraya mal olabilir. İki tampon hediyeli inanılmaz Ped Egg. Ayrıca ikinci pedekiniz ücretsiz. İki tampon da hediyemiz. 10 parçalı Pet Shaper da ücretsiz. Ve tabii ki Nail Shine. Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Ödemelerinizi kredi kartınızla ya da ürün tesliminde nakit olarak yapabilirsiniz. Ürünümüzden memnun kalmazsanız 30 gün içinde iade edebilir, paranızı geri alabilirsiniz. Hemen ekranda yazılı numaramızı arayarak ya da web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Hemen, şimdi arayın.